Selam arkadaşlar. Bugün yine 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 Brawl Stars oynayacağım. Ama bu şekilde bir Brawl Stars değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde bir Brawl Stars oynamayı düşünüyorum. Gözümü kapatacağım. Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Bir tane savaşçıya dokunacağım. Ve ondan sonra onu deneyeceğim. Üç defa yapacağım ve bu videoyu yükleyeceğim. Hangisi daha iyi? Onu siz karar vereceksiniz. Şimdi ben şu şekilde buraya getireyim. Gözlerimizi kapatıyorum. Evet, şimdi bastım. mister P deneyelim arkadaşlar şimdi. İlk önce şuradaki robottan e, süper gücümüzü dolduralım. O bayağı iyi. Burada küçük bir şey atıyor galiba. Jesse gibi. Evet, Jesse gibi küçük bir şey. Ama çok vuruyor. Güzel, çok atıyor ama şey birazcık küçük. Süper gücü, evet. Tick geldi. Atıcı diyor. Bu dört bin kupada geliyor. Tamam da ben bunu attıktan sonra düşmanım kaçarsa. Tamam, bu da iyi. Şimdi sonuncuyu yapacağım. O Crow geldi. Crow harika, harika. Bu harika işte. Ben olsam sizin yerinizde Crow'u seçerdim arkadaşlar. Bunun süper gücünü çok merak ediyorum ben. O galiba uçuyor. Evet, uçuyormuş. Oo, çok iyi bu.
Çok iyi. Arkadaşlar düşünün böyle çok az olacak. Ben bu üçüncüydü. Beş tane seçeceğim şimdi. Eh.
Go, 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 go!
Max geldi. Max geldi arkadaşlar. Beş tane seçeceğim.
Three, two, one, blast off!
Hızlandırıyor gücü biliyorum.
Max energy!
Biraz bayağı hızlı gidiyor, evet. Bayağı hızlı gidiyor Brawl Stars karakterlerine göre. Bak şimdi sonuncumu seçtim. O Tara geldi. Tara. Sevmiyorum ben Tara'yı ya. Siz seçeceksiniz arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Lütfen yazın. Tara biraz güçsüz gibi geliyor bana. İnternete. Nasıl olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben parfümlüsünü seviyorum. Oo. Evet arkadaşlar, Tara da sonuncuydu zaten. Ben videomu çekerken depolama alanı geldi. Arkadaşlar o zaman size güle güle, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz şimdi arkadaşlar hemen yorumlara gidin ve en güçlüsü